Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Bizleri yaratan, yaşatan, rızık veren Allah Celle Celaluhu'ya hamdü senalar olsun. Alemlere rahmet olarak gönderilen Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme yıldızlar adedince salatu selam olsun. Bugün zina yapan sahabi efendilerimizden ve tevbesinin konusunu işleyeceğiz inşallah. Maiz bin Malik radıyallahu an Peygamber Efendimiz Medine'ye hicret ettiği zaman Müslüman olan sahabilerden birisidir. Yetim olan Maiz bin Malik kendisine evlatlık alan ev sahibinin evinin içinde yetişiyor ve aktaracağım hadisi şerifi de rivayet eden kişi Maiz bin Malik'le büyüyen o evin içerisinde ev sahibinin evladı veya orada yetişen çocuk olarak rivayet ediliyor. Maiz bin Malik büyüyüp yetiştiği zaman o mahallede bulunan bir kadınla zina yapıyor ve o zinadan tevbe etmek için kendisinin himayesinin altında bulunan kişinin yanına gidiyor. Ben zina ettim diye itirafta bulunuyor. O ev sahibi de Maiz bin Malik'i, yani zina yapan sahabeyi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yanına gönderiyor. Tevbe etmesi için, günahından istiğfar etmesi için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'den akıl almak umuduyla ona gönderiyor. Resulullah'ın huzuruna gelen Maiz bin Malik, "Ya Resulallah, ben bir günah işledim, zina ettim" buyuruyor. Peygamberimiz git gözüm görmesin seni diye geri çeviriyor. Bir saat sonra geçiyor, aynı şekilde ya Resulallah huzuruna geldim, ben zina ettim, tevbe etmek istiyorum diyor ve Peygamberimiz git seni gözüm görmesin diyor. Üçüncü sefer aynı şekilde itirafta bulunuyor ve aynı olumsuz cevabı alıyor. Git gözüm görmesin seni. Ve dördüncü seferde ya Resulallah yalvarıyor adeta, ben zina ettim, tevbe etmek istiyorum, istiğfar etmek istiyorum. Bana Allah-u Teala'nın hükmüyle, yani Kur'an-ı Kerim'le hükmet ki tevbe edeyim, istiğfarda bulunayım buyuruyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendisinden nasıl zina yaptığının tarif etmesini istiyor. Maiz bin Malik şöyle yaptım, böyle yaptım diye itirafta bulunuyor ve Peygamberimiz recm edilmesine karar veriyor.
Allah-u Teala'nın hükmüyle hükmetmek zorundadır Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Ve savaş meydanına götürüyorlar Maiz bin Malik'i, taşlıyorlar, bir taş kafasına isabet ediyor ve oradan kaçmaya başlıyor Maiz bin Malik. Diğer sahabi efendimiz devenin kemiğini Maiz bin Malik'e fırlatıyor, kafasına isabet eden kemik orada Maiz bin Malik'in vefat etmesine vesile oluyor ve orada vefat ediyor. Olaya bakıldığı zaman Allah-u Teala'nın hükmüyle hükmediliyor, zinanın karşılığı olan ceza veriliyor ve itirafta bulunduğu için tevbe ve istiğfarda, yani pişmanlık duyduğunu dile getirmeye çalışıyor. Kendisini öldüren kişi ve toplanan sahabiler Resulullah'a durumu haber vermeye geldikleri zaman, ya Resulallah, şu şekilde taşladık, kafasına taş isabet etti ve oradan kaçarken ben de kafasına deve kemiği fırlattım ve oracıkta vefat etti buyuruyor. Peygamberimiz gözyaşlarını tutamıyor, bıraksaydınız da günahından tevbe etseydi iyi işler yapardı da günahından tevbe ederdi ve tövbesi kabul olurdu diye cevap veriyor. Allah-u Teala'nın hükmüyle hükmetti ama kalbi merhamet dolu, şefkat dolu bir peygamberdi. Maiz bin Malik işlediği günahtan tevbe etti. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem müjdeleyici bir hadisi şerifle Maiz bin Malik radıyallahu anh'ın tevbesinin kabul olduğunu şu şekilde cevap veriyor. Maiz bin Malik öyle bir tevbe etti ki o tövbe ümmetimin üzerine serpiştirilseydi, dağıtılsaydı bütün ümmetime yetecek tevbede tevbe etti bulundu. Bizler zaman bir günaha daldığımız zaman öyle bir tövbe etmemiz lazım ki günahkarız. O tövbe Allah-u Teala katında silinsin, yok olsun, gitsin. Övüne övüne hiçbir şekilde işlediğimiz günahları anlatmamamız lazım. Allah Celle Celaluhu bizleri hakka hak bilip hakka koşan, batılı batıl bilip batıldan uzaklaşan kullarından eylesin inşallah. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.